Ya Yeşil Sol Parti'den önce tabii ki gönül isterdi ki ben Halkların Demokratik Partisi'nin adayı olarak Sivas'ta çalışmak isterdim. Bu Yeşil Sol'un ismine karşı olduğumdan falan değil, yanlış anlaşılmasın. Çünkü Yeşil Sol Halkların Demokratik Partisi'nin tüm ilçe yöneticileri, il yöneticileri, belediye başkanlıkları birinci, ikinci derecede siyaset yapan, siyasetle uğraşan bu partinin kadrolu içeride tutsak, yani böyle bir partinin milletvekili adayı olarak Sivas'ta çalışmayı çok isterdim. Biz Yeşil Sol'un içerisinde her kimlik kendini ifade ediyor. Yani ben yarın parlamentoya gittiğimde bir Kürt sorununu anlatmak benim işim olmamalıdır. O Kürt sorununu anlatacak zaten yeterince milletvekili var. İşte Ermeni sorunu anlatacak Ermeni milletvekilleri var. Çerkez sorunu anlatan Çerkez milletvekilleri var. Ezidilerin, Süryanilerin, her inancı temsil eden milletvekilleri var. Benim sorunum tabii ki o sorunlara kayıtsız kalmamak şartıyla ki halkımızın kendi toplumun, temsil ettiğim toplumun oradaki sorunlarını anlatmak, onlara çözüm bulmak ve bunun da en iyi zemin hazırlayan parti şu anda Yeşil Sol. Sivas, Çorum, Yozgat, Çankırı, Amasya, Tokat bu gibi illerde, bu illerde şimdiye kadar bizim arkadaşlar, Sivas ayrı tutuyorum, utangaç bir seçim çalışması yürütmüşler ya da utangaç bir saha çalışması yürütmüşler şimdiye kadar. Sivas'ı tercih etme. Sivas'ta evet benden önce çalışan arkadaşlarım çok ciddi bir çalışma yürütmüşler. Biz de onların emeğin üzerine emek koymaya çalışıyoruz. Onların hizmetlerinin üzerine hizmet yapmaya çalışıyoruz. Bu Sivas'ın, bu İç Anadolu bölgesinin, bu kaderinin, ırkçı ve faşist yapısının Sivas'tan çıkabilecek bir milletvekiliyle az da olsa yıkılacağına ben inanıyorum. Sırf burayı tercih etmemin nedeni budur. İkincisi, Sivas katliamının 30. yılı, 2023, 30. yıl, 30 yıldır katliama dair en ufak bir ilerleme olmadığı gibi Anayasa Mahkemesi öyle bir karar verdi ki bugün içeride yatanların hemen hemen hepsi dışarı tahliye olma durumuna geldi. Ve toplamda bunlara baktığın zaman Sivas'tan Alevi toplumunu temsil eden, Alevi örgütlerini temsil eden Sivas'tan bir milletvekilinin çıkması en azından halka bir moral verecektir. Buradaki bizim toplumumuz, çekingen yaşayan bizim toplumumuza belki bir güven sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ki Alevilik kendi kendine bir siyasettir zaten. Doğaya bakış açısıdır. Örneğin avcılık, bilmiyorum başka Alevi bölgelerinde nasıldır ama kendi bölgemde bizde avcılık yasaktır. Çevreye bakışı yasaktır. İhtiyacın olmadığı sürece ağaç kesmek yasaktır. İhtiyacın olmadığı sürece hayvan yine.
Hayvanlara kıymak yasaktır bizde. Dolayısıyla bugün özellikle Yeşil Sol'un çevre, ekolojik denge vesaire baktığın zaman zaten bunların hepsi Aleviliğin içerisinde olan şeyler. Dolayısıyla bir Alevi bilinçli bir Alevi, özellikle kurumlardan gelen bir Alevinin milletvekili olarak siyaset yapması gerçekten çok kolay. Bizim her soruna Alevi dilinde vereceğimiz çok yanıt var. Çok kolay ya, bizim işimiz kolay. Cemlerdeki o hak arayışımız baktığın zaman insan haklarına verilen değer Alevlerde, kadına verilen değer yine baktığın zaman Yeşil Sol Parti ile örtüşüyor diye düşünüyorum. Köylüler tabii ki bu çok politikler köylüler bu arada. Senin mecliste konuşmaların Alevi milletvekili mecliste onların dilekleri, onların istekleri, onların ağzıyla, onların diliyle konuşmaları çok hoşlarına gidiyor. Ama birinci sorunları bu değil tabii. Birinci sorunlar kendi yereldeki kendi o temel sorunlarının eşit yurttaşlık temelinde o sudur, kanalizasyondur, işte yolun problemlerinin çözülme noktasında birleşiyorlar. Ben de kendime güveniyorum. Alevi köylerinin bu sorunlarını bir Yeşil Sol milletvekili olursak çözeceğime inanıyorum çünkü. Daha önce bunun deneyimlerini ben yaşadım genel başkan olduğum dönemde. Bizim toplum bir oyları kesinleşmiş durumda. Yani bir oyu mevcut yapıyı değiştirmek için Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu'na vereceklerini kendileri zaten ifade ediyor. Biz de diğer oyunu kullanarak Sivas'ın kaderini değiştirin. Bir oyla Türkiye'nin kaderini, bir oyla Sivas'ın kaderini değiştirin diyoruz. Hiç kimse de şimdiye kadar bir karşı duruş göstermedi. Tabii ki bunda bu biraz önce de söylediğim gibi bunlar seçime nasıl yansır? Ya da bir Alevi canımız gelmiş, yıllardır Pir Sultan'ın genel başkanlığını yapmış. Ya bunu kırmadan böyle gönderelim de diyebilirler. Köylü kurnazlığı da yapıyor olabilirler. Yani <laughs> ama şu anda bir sıkıntı yok. Her türlü koşulda Sivas'ta kazanan Yeşil Sol olacak. Milletvekili buradan çıkarıp çıkarmamız da çok önemli değil. En azından geçen yılki arkadaşların vermiş olduğu emeklerin üzerine biz ciddi bir emek koyarak oyu ciddi anlamda artıracağız. Bizden sonraki gelen arkadaşlar nasıl ki benden önceki arkadaşların emekleri üzerinde inşa ettik inşamızı. Ondan sonra da onların benim buradaki şu anda arkadaşlarımızla birlikte ciddi anlamda oy artışıyla onu sağlayacağımıza inanıyorum. Bizden sonra gelecek arkadaşlar da en azından daha bir özgüvenle sahada çalışırlar.